Herkese merhabalar arkadaşlar. The Baby in Yellow'un yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sanırsam final bölümü. Bakalım neler olacak. Başlayalım baba. Hadi bakalım. Bu bölümde neler olacak arkadaşlar? Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Bakacağız. Evet. En son neler oldu? Neler oldu? Çok garip şeyler oldu. Hala da olmaya devam ediyor. Allah. Evet. Dünyalar çarpışıyor. Ne oldu? Ulan ne oldu? Ulan. Ulan ne oldu lan buraya? Allah Allah. Ana, ananı oğlum yapmayın lan. Yapmayın lan böyle hareket. Kapat şu kapıyı. Evet, selamünaleyküm. Buradan geçiş yok herhalde. Birader ne oldu ya? Son iksir tarifini keşfet, iksiri hazırla. Ulan ananı sikeyim senin ben. Hay sizin ben var ya. Şuraya koy bunu. İksiri hazırla. Tamam, bunu da ver. Tamam baba. Bu gitti. Bir de bu. Bir de bunlar. Böyle pembeyle yeşil yaptık. Bakalım ne olacak bundan. Evet kancı ne oldu ya en son? Mavi bir iksir geliyor arkadaşlar. Mavi iksirin ne olduğunu bilmiyorum. Hadi bakalım. Oha mis mis. Bu ne? La bebek. Al lan. Ana küçücük oldu. Bebek küçücük oldu. Ana bebek yok. Ha, bebek buradaymış. Tamam, bu mavi iksir olmayacak arkadaşlar. Biz ne yapmıştık? Bunu yapıp bunu mu yapmıştık? Oo, bu karışım ne? Bak bu da böyle bir karışım oldu. Bir de buna bakalım. Bu nasıl, iyi mi? Evet. Bekle lan burada. Evet. Oo, mis gibi bir karışım. Bu ne oluyor? Aha. Ver bakalım. Oğlum bebeği sarhoş ettim. Bebeği sarhoş ettim, kendine sarhoş oldum. Lan ne oluyor? <laughs> Lan ne oluyor? Oğlum acayip başım döndü yalnız. Şimdi son iksir tarifi tamam şuydu. Kırmızı yeşil. Kırmızı yeşil aynen. Bak, karıştır. Maviydi tamam. Ne oluyor lan bize? Bir tane biberon. Buyurun bakalım. Bunu tekrar aynı yerine mi koyacağım ben? Herhalde öyle olacak. Bir gidelim arkadaşlar. Öyle öyle sarışınım. Bakın şurada pembe bir şey bir şey karışım var. Şimdi pembe yeşil değil. Pembe kırmızı. Bir de bunu deneyelim. Ha, bu turuncu, bunu yapmıştık. Pembe mavi deneyelim. Oo sarı. Bak bunu yapmadık işte, bunu bir deneyelim. Vallahi var ya muhteşem karışımlar hazırlıyorum. Bebeğe son iksiri yedir. Aha. Gel lan buraya. Al lan. Ne oluyor? Bebek yanıyor. Lan bebeğe ne oluyor? Aha. Jirosferi stabilize et. Üst kata giden bir yol bul. Üst kata giden bir yol bul mu? Ulan nerede bulacağım? Allah kahretsin. Arkadaşlar bakın. Nivit diyor ki bak ateş diyor. Burayı mı yakacağım? Herhalde burayı yakacağım. Ver bakayım şu buyruğunu. Gel lan buraya. Gel. Yak lan burayı. Aha vallahi yaktım. Tam böyle oluyormuş. Tamam. Aç kapıyı gardiyan. Yürü gardiyan. Devam et gardiyan. Bura ne gardiyan? Ne oluyor? Ben nereye geldim? Ana. Ananı Ne oluyor lan? Allah gitti. Emziği mutfaktan al. Hemen hemen. Koş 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 koş. Acil durum, acil durum, acil durum. Yanlış yer, yanlış yer şurası. Ananı sikeyim senin ben. Kır camı, ver şunu. Koş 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 koş. Lan al lan şunu. Al. Amına kodumu. Ha. Ha. Böyle işte böyle emziği ağzına sokarım. Dua et başka bir şey sokmadım. Ulan ya arkadaşlar ilk oyunun en başındaki oda var ya, o oda. Oraya geldik. Kapıyı açıyorum. Bu ne? Doktor. Vay doktor. Ya adamı böyle halkaları hizala. Aç bakalım kapıyı. Halkaları hizala he.
Bu halkaları nasıl hizalayacağım? He. Şimdi şunu kullan. Bura neresi? Bura bir şey değil. Buna mı basacağım? Buna bas. Hangisi dondu? Ha şu dondu bakın şu. Bir de şunu yap. Yanlış. Allah kahretsin. Tamam bir dakika. Şimdi önce bu, sonra şu. Tamam bir de şu. Ve oldu baba. Baba ben bunu da yaparım. Ne oluyor? Lan bir yeter artık, bir sal bizi be. Çekirdeği al. Ne bu, zeytin çekirdeği mi bu ne? Çekirdeği al diyor bir de baksana. Çekirdeği al diyor bir de baksana. Ver bakalım çekirdeği. Güvenli yere git. Koş. Allah kahretsin. Kapat. Ne oluyor? Oğlum açın kapıyı açın. Oğlum biri geliyor, kapıyı açın. Ananı Baba kapıyı kapattık, tamam ben nereden geçeceğim? Amına koyayım gel. Gel hadi gel. Gel gel. Newt kapat kapıyı. Aha tamam gördüm arkadaşlar, tamam şunu koy şuraya. Heh tamam bu siktir seni gelemez. Tamam buraya çıkacağım, nasıl destek al. Tamam çık. Ha ben çıkıyorum. Çıkayım oğlum. Gel oğlum. Allah. Geldi arkadaşlar. Nerede? Göremedim. Newt ile kaç. Dışarı çık. İn çabuk çabuk in. Newt kaçmamız lazım Newt. Geliyor şeytan. Dışarı çık. Çekirdeği al ve dışarı mı çık? Dışarı çık. Dışarı çıkıyorum. Aha çıktım. Gelmiyor. Newt gel Newt. Almak güvenli değil. Eksik parçalar için bahçeyi ara. Arıyorum. Şu mu eksik? Nerede bu parça? Şu mu? Kaydı çal. Koy bunu. Yak bunu. Ateş. Tamam. Aa bu tamam bu. Bir de burada. Ver bunu. Tak buna. Tamam bir tane eksik. O nerede? Aa o da burada. Ver bunu da. Tamam tak bunu da. Tak baba. Ve zeytin çekirdeği hapsedildi. Evet. Çekirdeği Cilosfer'e götür. Allah. Kucağına atlarım direkt bebeğin. Allah. Newt'i ver. Al Newt, al Newt. Koş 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 koş. Allah kahretsin. Buradan git. Koş oğlum. Allah. Allah. Oy vallahi son anda. Ah gelin. Ah gelirsin. Newt'i takip et. Newt geldim. Geldim Newt. Ah Newt yoruldu. Vay be canım. Koyalım şunu. O da bayağı ağır lan. Çekirdeği oraya yerleştireceğim arkadaşlar. Hadi Newt başarabiliriz bunu hadi. Ananı sikim senin. Allah'ım koş. Allah'ım koş. Allah'ım koş. Oğlum yanlış yere koyacakmışım. Şuraya koyacağım. Dur. Koy. Taktım. Taktım. Çalış. Çalış. Aman Newt dayan Newt. Hadi oğlum. Heh. Newt. Hayır senin gibi bebeğim ben var ya. Öldür şunu.
Hayır lan. Ya yapma ya. Yapma ya. Ya bu ne ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya baba ya. Ya böyle şey olur mu ya? Ay sıçayım sizin. Ya en iyi dostum öldü. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oldu? Merak. Ne merak? Ya baba böyle bir şey olabilir mi ya? Ver ya ver. Ya abi Newt gitti. Böyle bir şey olabilir mi? Sikerim ama ya. Ya niye? Ya neden ya? Ya senin gibi bebeği sikeyim. Sen nasıl bebekmişsin ya? Siktir lan. Bu ne oğlum?
No!
Ananı sikeyim, bu ne?
Why did you bring him here? What have you done?
Ah siktir. Aa, doktor geldi. Bu bir son değil. Oynadığın için teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Yeni bölümler. Bitti. Bitti arkadaşlar. Ya Newt öldü ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ne güzel var ya. Ne güzel onunla birlikte kaçacaktık buralardan ya. Neyse arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu böyle bitti yani. Yapacak bir şey yok. Ya artık bu TheBabyInYellow oyunun ikincisi vardır mutlaka. Veya da başka bir versiyonu. Onu da oynarız. Bu kadardı. Bu seride umarım eğlenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki serilerde, videolarda, bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun ve bay bay.